Aslı bu arada, iyi misin?
En azından ikimizden birinin aileden yana yüzü gülsün. Sen babana kavuştun. Ziya Baba gerçekten çok iyi bir insan. Yani baban olduğu için çok şanslısın. Ben babamla azıcık bile vakit geçirememişim. Yani anneme kalsa böylesi daha iyi olmuş. Da ne bileyim. Bugün yanımızda olup öyle sarılınca sana ben de içimden dedim. Keşke benim de babam yanımda olsaydı.
Bugüne kadar böyle geldik Aslı. Mükemmel annemiz, bizim kardeşliğimiz. Ne kadar kendimizi eksik hissetsek de belki de böyle tamızdır.
Bir dakika bir dakika sen şimdi benim kardeşim değil misin?
Ya saçmalama Aslı, sen benim en sevdiğim kardeşimsin. Saçmalama. Ya ama ya şimdi benim dört tane kardeşim mi var?
Yandın vallahi. Ben ne olursa olsun senin yanındayım her zaman.
Ben de senin yanındayım her zaman. Annemin yemekte söyledikleri.
Haklı abla. Yani bizim artık bazı şeylerin gerçekten değerini bilmemiz gerekiyor. Sen buradasın değil mi?
Buradayım, buradayım ben.
Ben dün Mehmet'i görsem
Tamam sen git, ben buradayım, aklın kalmasın.
Mahmut eniştemi arıyorsun mutlaka. Mehmet.
Aslı ben sensiz kalmaya dayanamıyorum.
Ben de hemen özlüyorum seni.
Özür dilerim sevgilim. Seni üzmek istememiştim. Olayların sıcaklığıyla öyle oldu.
Yani ben de ablamı öyle görünce dayanamadım. Ben özür dilerim.
Olsun. Beste nasıl?
Daha iyi olacak.
O da çok üzülmüştür eminim. Olaylar böyle olunca herkes için zor oldu tabii. Ablamla benim kardeş olmamız.
Hepimiz için yeni bir yol. Yani alışacağız, sarılacağız, iyileşeceğiz. Geçecek Mehmet.
Aslı beni sensiz bırakma. İşte o zaman her şey geçer. Yeter ki bir arada olalım. Hadi gidelim. Hı? Biraz baş başa kalmaya ihtiyacımız var sanki. Ne dersin?
Hı hı.